Evet, herkese merhabalar. Yine Tokat yöresine ait güzel bir türkünün solfejini yapmaya çalışacağım. Bugün ben bir güzel gördüm bakar cennet sarayından. Kamaştı gözümün nuru onun hüsnü cemalinde. Evet, türkümüzü genel olarak inceleyecek olursak arkadaşlar. Makamı Hüseyin-i Kerem, karar sesi yani durak sesi La, arıza sesi Si bemol 2. Evet arkadaşlar, arıza sesi Si bemol 2. Türkümüz 3 bölümden oluşuyor. Arada ara nameler yani saz bölümleri var arkadaşlar. Oralarda dikkat edelim. Böyle yarım seslerin veyahut da dörtlüklerin ayrı ayrı olduğu notalar var. Türkümüz 8-8'lik, yani her ölçü içerisinde 8-8'lik ölçü olan bir türkü. Evet, şimdi türkümüzün arkadaşlar birinci bölümünden başlayalım. Nereye kadar başlayalım arkadaşlar? Birinci bölümde 1-2 ölçü var. Orada tekrar var. Oraya kadar çalalım. O ölçüden sonra ikinci bölümde röprize kadar olan kısmı çalalım. Evet. Birinci bölümün iki ölçüsünü çalıyoruz arkadaşlar. Re, mi, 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 re, la, mi, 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 re, mi, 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 fa, mi, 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 mi. Evet arkadaşlar. Vuruş yönlerimize, mızrap yönlerimize ve zamanlamalara dikkat edelim. Bir daha çalıyorum arkadaşlar. Re, mi, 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 fa, mi, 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 re, mi, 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 fa, mi, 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 mi. Ne yaptım? Birinci bölümün iki ölçüsünü çaldım arkadaşlar. Şimdi re, mi, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 si. O kısmı. La, la, si, la, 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 la. Evet, yani ikinci bölümün arkadaşlar 1, 2, 3 ölçüsünü çalacağım. Yani röprizin başladığı yere kadar çalacağım. Evet arkadaşlar, birinci bölümün üçüncü ölçüsünden başlıyorum. Re, mi, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, dikkat edin. Re, mi, re, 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 do, re, si, do, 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 si, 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 la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, burada re, mi, re, re, re derken böyle re kararı da yapabilirsiniz arkadaşlar, yapabilenler. Re kararı daha güzel olur. Veyahut da alt telde sadece re, re, re diye de boşta yapabilirsiniz. Bir de do, do, do derken arkadaşlar yine do karar biliyorsunuz. Do, alt tel sol, orta tel yine do. Bu şekilde yani do, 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 do diye yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi birinci bölümün üçüncü ölçüsünden başlıyorum arkadaşlar. Re, mi, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 la, si, la, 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 la. Evet, ne yaptım arkadaşlar? Birinci bölüm ve ikinci bölümün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ölçüsünü çaldım. Evet, şimdi oradaki röprizin başladığı yerden başlayacağım. Si, do, re, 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 re kısmından başlayacağım arkadaşlar. Si, do, re, re, re kısmından başlayacağım. Si, do, re, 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 do, re, si, do, do, si, si, do, si, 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 la, la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, orada küçük bir karışıklık oldu. Şimdi orayı tekrar çalıyorum. Si, do, re, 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 do, re, si, do, do, si, si, do, si, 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 la, la, si, la, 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 la. Evet, en sondaki la da dörtlük bir vuruşluk olduğu için bir de sonunda nokta var. Onu birazcık uzatıyoruz arkadaşlar. Evet, bir daha çalıyorum. Si, do, re, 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 do, re, si, do, do, si, si, do, si, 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 la, la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar. Türkümüz bu kadar. Durdurup çalarsanız zaten akordumuz da sizlerinkiyle aynı. Yani si karar akordumuz, bağlama düzeni ve beraber çalıştığınız zaman zorluk olmaz. Sadece benim attığım mızrap yönlerine ve zamanlamalara dikkat ettiğiniz zaman bunu yapmış olursunuz. İsterseniz son defa bir tekrar daha çalalım komplesini. Re, mi, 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 fa, mi, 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 re, mi, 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 fa, mi, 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 re, mi, re, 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 do, re, si, do, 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 si, do, si, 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 la, si, la, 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 si, do, re, re, do, re, si, do, do, si, si, do, si, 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 la, la, si, la, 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 la. Yani türkümüz şöyle. Bugün ben bir güzel gördüm. Bugün ben bir güzel gördüm. Bakar cennet sarayında.
Kamaştı gözümün nuru, onun hüsnü cemalinde. Kamaştı gözümün nuru, onun hüsnü cemalinde. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin.